Mutfakla Yaşam kanalıma hoş geldiniz. Bugün tavada yufka nasıl yapılır bunu göstereceğim. İşlemimize 3 tane 200 milimlik su bardağıyla ölçmüş olduğumuzu sularımızı kabımıza alarak başlayalım. İçerisine yarım çay bardağı sıvı yağını ilave edeceğiz. İçerisine 2 şeker kaşığı tuzumuzu ve 2 şeker kaşığı şekerimizi ilave edelim. Bunları kaşık yardımıyla karıştıralım, eritelim. İçerisine toplamda 1000 gram yani 1 kilo olan unumu yavaş yavaş ilave ediyorum. Videomu şu dakikaya kadar izleyen arkadaşlarım kanalıma abone olursa, videolarımı arkadaşlarınızla paylaşırsanız şimdiden çok teşekkür ediyorum. Gördüğünüz gibi unumuzu yavaş yavaş ilave ediyoruz. En az 2 dakika boyunca hamurumuzu yoğuralım. Yoğurdukça hamurumuzun kıvamı gelir. İlk başlarda hamurumuz elimize hafiften yapışır. Bir 10 dakika sonra tamamıyla elimize yapışmayan, un gerektirmeyen, çok rahat bir şekilde açılabilen bir hamur elde etmiş oluyoruz.
Gördüğünüz gibi ilk başta şöyle çok hafiften elimize yapışıyor. 10 dakika dinlendiriyorum. 10 dakikanın sonunda size hamurumun elimize artık yapışmayan bir hamur olduğunu göstermeye çalışıyorum. Kesinlikle tezgahıma yerleştirirken, bezelerimi elde ederken un kullanmadım. Hiç un kullanmadan çok rahat bir şekilde açabiliyoruz. Kesinlikle un gerektirmeyen, çok rahat açılabilen bir hamur. Şöyle elimle size göstermeye çalışıyorum. Elime çünkü yapışmıyor. Bir hamur kesme aparatıyla önce artı şeklinde kesiyorum. Sonra da parçaları küçültüyorum. Kaç tane beze elde edeceğime karar veriyorum. Benim toplamda 18 tane mandalina büyüklüğünde bezem oluştu. Gördüğünüz gibi ekstra bir hamur, hamuruma un kullanmadım. Şimdi hazırlamış olduğumuz bu bezelerimizin üzerini şöyle bir 10 dakika boyunca kapatıyoruz, dinlendiriyoruz. Gördüğünüz gibi elime yapışmayan bir hamur. 10 dakikanın sonunda Şöyle geniş bir düz bir tabak alıyorum. İçerisine bir tane bezemi yerleştiriyorum. Fırça yardımıyla şöyle elimle bastıra bastıra çok rahat bir şekilde açıyoruz. Tavamın büyüklüğü kadar arkadaşlar, tavamın büyüklüğü kadar açtım ben. Siz de kullanacağınız tavanızın büyüklüğü kadar büyüklüğünü elde edebilirsiniz. Çok rahat bir şekilde bir dakikada açtım. Şimdi bu hazırlamış olduğum yufkamı başka bir tabağa alacağım. Size ikinci bir rahat bir şekilde ikinci bir tane daha yufka açmak istiyorum. Göstermek istiyorum. Buraları kesinlikle kesmedim. Size göstermek istediğim için. Şimdi ikinci bezemin üzerine çok az bir yağ ilave ediyorum. Çok az. Kesinlikle çok olmayacak. Çok az. Şöyle elimle bastıra bastıra tavamın büyüklüğünde gördüğünüz gibi çok rahat bir şekilde büyüklük elde edebiliyoruz. Ve hazırlamış olduğumuz, önceden ısıtmış olduğumuz tavamızın içerisine yerleştiriyoruz. Gördüğünüz gibi şöyle bir dakika sonra hemen kabarmaya başladı. Çok rahat bir şekilde pişiyor. Bunu söylemek istiyorum.
Gördüğünüz gibi şöyle bir önünü bir arkasını gösterdim. Videomu şu dakikaya kadar izlemiş olan arkadaşlarım abone olurlarsa, beni desteklerlerse çok memnun olurum. Videolarımı özellikle arkadaşlarınızla paylaşırsanız, yorumları eklemeyi unutmayın arkadaşlar. Şöyle bir önünü bir arkasını göstermeye çalıştım. Son halini de sizlerle paylaşmak istiyorum. Çok yumuşak, çok lezzetliydi. Bunu söylemek istiyorum. İzlemiş olan arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki sefere görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.